Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Rango Rango Zoraki Kahramanı okuyacağız. Kitabımızın yazarı Annie Auerbach. Kitabımızın arka sayfaları, arka sayfası şöyle hemen bir göstereyim ben size. Kitabımız böyle. Şimdi bunu okuyacağız. Bu kitabı başlamadan önce bu kitabı internetten satın alabilirsiniz. Hadi başlayalım. Rango çölde yolunu kaybetmişti. Çok yorgundu. Sıcaktan bunalmıştı. Biraz suya ihtiyacı vardı. Hemen! Rango yürüdü yürüdü. Sonunda Toprak adında bir kasabaya ulaştı. Kasaba kovboylarla doluydum. Rango da bir kovboy gibi davranmaya karar verdi. Rango gör- gördüğü ilk kafenin kafeden içeri girdi. İçerideki herkes kafasını çevirip Rango'ya baktı. Yabancıları pek sevmezlerdi. Nerelisin diye Nerelisin sen diye sordu Spoons adlı fare. Rango, ben buralı değilim. Batıdan geldim. Çok uzak bir yerinden diye yanıtladım. Spoons bir daha sordu. Peki kimsin sen? Benim adım Rango diye yanıtladı Rango. Elbows isimli kedi bir soru sordu. Jenkins kardeşleri öldüren sen misin yoksa? Evet, bu doğru dedi Rango. Herkes nefesini tutmuş bir şekilde onu dinliyordu. Rango bir yalan söylemişti ama artık geri dönüş yoktu. Bundan sonra bu yalana uygun olarak devam edecekti. Tam o anda kapı hızlıca açıldı. Kötü Bill ve çetesi gelmişlerdi. Onlardan herkes korkuyordu. Onları üç kelimeyle anlatmak mümkündü. Kaba, kötü ve çirkin. Kötü Bill içeride yeni birinin olduğunu hemen fark etti. Bak işte bu Rango dedi Spoons. O senden korkmuyor de, diye ekledim. Bu doğru mu diye sordu Bill.
Rango yutkundu. İşler kötüye gidiyordu. Derken olabileceklerin en kötüsü gerçekleşti. Kötü Bill Rango'yu due- düelloya davet ediyordu. Kötü Bill ve çetesi ana caddenin bir ucunda dizilmiş öylece duruyorlardı. Rango ise tam kar- karşılarında tek başına dikilmişti. Çok gergindim. Kötü Bill onunla kapış, kapışmak konusunda fikrini değiştirir de vazgeçer diye umuyordu. Rango sakin görünmeye çalışıyordu. Sert durmalı, güçlü görünmeliydim. Hey siz bana bakın. Son bir kez daha yapmaya çalıştığınız şeyi düşünme şansı veriyorum size. Anladınız mı? Dedi. Aniden büyük korkutucu gövdesiyle uçan bir şahin üzerlerinden geçti. Rango şahini fark etmemişti. Kötü Bill korkmuş gibi görünüyordu. Birden kaçmaya başladım. İşte bu demek dediklerimi anlıyorsun, dedi Rango. Beni dinleyin diye konuşmasına devam ediyordu Rango. Rango artık burada. Yani bundan sonra her şey farklı olacak. Anlaşıldı mı? Arkasına bir an için dönüp baktı ve ve büyük korkunç Şahin'in kendisine doğru baktığını gördü. Rango'nun gözleri yuvarla, yuvalarından fırlayacak neredeyse. Hemen kaçmaya başladı. Rango hemen en yanın, yakınındaki derme çatma kulübeye girdi. Kapıyı da hızlıca kapattı. Rango'nun içinde saklandığı yer bile Şahin'i durdurmaya yetmiyordu. Kuş pençeleriyle tahtaları parçalıyordu. Rango gittikçe daha çok korkuyor ve daha hızlı kaçmaya başlıyordu. Şahin ise hala peşindeydi. Kasaba sakinleri ise Rango'nun Şahin'i yakalamak üzere olduğunu düşünüyorlardı. Alkışlar ve tezahüratlarla Rango'ya cesaret veriyorlardı. Kızgın Şahin kanatlarını daha güçlü çırpıyordu. Rango'ya yaklaştıkça yaklaşıyordu. Onu neredeyse yakalayacaktı. Rango üzerinde su deposu olan kulenin üzerine tırmanmaya çalışırken başarılı olamam- olamamıştı ve bum, kule devrilmişti. Hem de o korkunç Şahin'in tam üzerine.
Sonunda kasaba sakinleri gizlendikleri yerlerden çıktılar ve Şahin'i gördüler. Bu inanılmaz diyorlardı. Her, herkes çok heyecanlıydı. Artık bizim de bir kahramanımız var dedi Waffles isimli kara kurbağası. Haydi Rango'yu kahraman ilan edilmesi için gidelim dedi Elbows. Yehu, yaşasın, tüm kasaba halkı Rango'yu kutluyordu. Sanırım onu belediye başkanıyla tanıştırmamızın zamanı geldi dedi iri kurbağa Buford. Başkan bir şeyler karıştırıyor gibiydi. Yine de Rango'yu karşıladı. Bu kasabanın çok parlak bir geleceği var diye yalan söyledi başkan. Aslında tam tersini düşünüyordu. Umarım sen de par- bu parlak geleceğin bir parçası olursun. Başkan Şerif yıldızlarıyla dolu bir kutuyu açtı ve yıldızlardan birini aldı. Aldığı yıldızı kutunun üzerine koydu. Lütfen birini al Bay Rango dedi. Kaderin seni bekliyor. Rango yıldızını seçti. O artık kasabanın yeni şerifiydi. Onu sonunda kahraman olmuştu. Kamera arkası fotoğraflarımız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kitabımız bu kadardı. Sev, sevdiniz mi kitabımızı? Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.